Bilecik'imizde tarihte ilklere ev sahipliği yapan taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek, kuruluşun, kurtuluşun ve dirilişin şehrindeyiz. Bilecik Belediye Başkanlığı olarak bu şehirde geçmiş ile gelecek arasında bir bağ kurularak gelecek nesillerimize, yarınlarımıza güçlü bir Türkiye, güçlü bir gelecek, güçlü bir Bilecik hazırlayabilme düşüncesiyle birçok projeye ev sahipliği yaptık. Bugün onlardan bir tanesinin içindeyiz. Bilecik Belediyesi Yaşayan Şehir Müzesi'nin tam içinde kuruluş ve kurtuluş mücadelesinin anlatıldığı kısımdayız. İnşallah bu güzel projeyi 29 Mart Çarşamba günü büyük destekleri, büyük özverisi, büyük katkıları olan Kültür ve Turizm Bakanımız Profesör Doktor Sayın Nabi Avcı'nın teşrifleriyle saat 14'te tüm hemşehrilerimizin katılımlarıyla açmayı planlıyoruz. İnşallah bu güzel müzede, Yaşayan Şehir Müzemizde Bilecik'imizin geçmiş tarihini gelecek nesillere hem bir eğitim projesi hem de tarihi bir proje olarak sunma arzusuyla güzel şeyler yaptığımıza inanıyoruz. Türkiye'den ve tüm dünyadan ecdadın şanlı Osmanlı Devleti'nin kurulduğu bu topraklarda böylesine güzel projeleri, tesisleri ziyaret etmenizi, Bilecik'imize gelmenizi sizlere de tavsiye ediyoruz. Bekliyoruz efendim. Müzemizin içinde isminden de anlaşıldığı gibi yaşayan şehir müzeleri, arkeoloji ve etnografya müzelerinin dışında daha çok yakın tarihimizi anlatan müzelerdir. Bilecik'imizde yaşayan hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın ve diğer alanlardan, bölgelerden, diğer kültürlerden şehrimize göç eden vatandaşlarımızın geçmiş 100 yılda, geçmiş 200 yılda kullanmış oldukları eşyalar ve gelenek ve göreneklerini yansıtan günlük hayatlarında kullandığı aletler, ekip ve ekipmanlar yer almakta. Elbette ki bu müzede de her müzede olduğu gibi tarihimizi, kuruluş ve kurtuluş sürecimizde anlatmadan geçemedik. Müzemizi gezdiğimizde keyif alacağınızı düşünüyoruz. Çünkü sanat alanlarından, unutulmaya yüz tutmuş sanatlardan tutun da Bilecik'imizde yer alan birçok güzelliği, mesela örnek vermek gerekirse bir köy odasını, bir köy kahvesini, bir köy meydanını anlatmak bize mutluluk verdi.